Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik e, Terazi Burcu'na. Bakalım Terazi Burcu Nisan ayında ne yaşayacak? İnşallah iyi şeyler yaşarsınız sevgili takipçilerim. Evet. E, kartlarımı karıştırırken önce açıklamamı yapayım unutmadan. E, kanalımıza abone olur olursanız çok ama çok sevinirim. E, ayrıca e, tabii ki emeklerimize karşılık olarak e, ayrıca gönderi butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. E, bu arada benim kendi kanalım var. F S A Tarot Kehanetleri. E, oraya, orada da ayrıca bakımlar yapıyorum. Oraya da abone olursanız sevinirim. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. İkisinin de linklerini videoların açıklama bölümüne bırakıyorum. Evet canlarım. Ee, lütfen sağlığınıza çok dikkat edin. Konuşmakta zorlanıyorum. Çünkü bir gün önce iki yakınımı birden kaybettim. Biri koronadan, biri de koronanın sebep olduğu yan etkilerden hayatını kaybetti. Koronadan ölen e, yakınım hiç dikkat etmedi, e, etmemiş yani. Koronaya inanmamış ve tedbir almamış, maalesef hayatını kaybetti. Evet. Bakın e, güçleniyorsunuz, toparlanıyorsunuz. Güç kartınız çıktı. Belki ilişki içinde, belki e, sağlık içinde, belki kariyer içinde, e, belki iş içinde. Bundan sonra çok maddi olarak da belki çok daha güçlü olacaksınız diyor güç kartı. Evet, e, şu an para sıkıntınız var. Belki e, mutsuzsunuz, e, üzüntü yaşamışsınız. Bir kriz dönemi var. Tılsımların beşlisi, maddi manevi bir sıkıntı, bir kriz söz konusu. E, kafanızda alıp veriyorsunuz kılıçların ikilisi. Bir konu hakkında çok fazla analiz yapıyorsunuz ve karar veremiyorsunuz. Yapayım mı, yapmayayım mı, olsun mu, olmasın mı gibilerden bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Ve huzursuzluk, uykusuzluk söz konusu burada. Belki gizli gizli ağlıyorsunuz, belki geceleri hiç uyuyamıyorsunuz. Bir huzursuzluk var niyetinizle ilgili, artık bu niyet neyse siz biliyorsunuz.
Evet ama diyor ki bunların hepsi boşa. E, çünkü kutlama var. E, değnek dörtlüsü, emeklerinizin karşılığını alacaksınız diyor. İlişki, e, kariyer, sağlık, e, iş, her neyse emeklerinizin karşılığını alacaksınız diyor. Kutlamanız var. E, Kılıç Prensi, bir şeylere söyleniyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz. Gerçekten e, stresiniz çok fazla. E, bir konuşma yapacaksınız. Belki bulutları dağıtacak Kılıç Prensi. E, e, bakalım. E, hava burcusunuz, teraziler. E, ondan kılıç kartı da çok çıktı. E, burada soğuk enerji taşıyorsunuz. Bu, bu kart sizin kartınız aslında, Kılıç Prensi ya da kılıç e, şey kılıç kralı ya da kılıç kraliçesi, cinsiyet yok. E, bu hava burcunun e, kartı. E, soğuk bir enerji, mantık çalıştırıyorsunuz ama güzel ve sıcak bir e, eylem var burada. E, bir eyleme geçilecek bir hareket var. Hiç beklemediğiniz bir anda canlanabilirsiniz. Ani bir eyleme girişebilirsiniz diyorum. Ya da böyle bir fırsat karşınıza çıkabilir. Birisi eyleme geçecek karşınızda diyorum. Ee, evet, yolculuk var. Bakın bir yolculuk söz konusu. Ee, taşınma olabilir. Yer değişimi. Ee, belki başka ev, belki e, başka şehir, belki başka ülke, mutlaka bir taşınma söz konusu, düşündüğünüz bir şey. Ee, bakın e, İmparatoriçe kartı çıktı. Bolluk, bereket önünüzde. Hayatınıza bolluk, bereket geliyor. Evlenmekse evleneceksiniz. İşte ise çok e, güzel kazanımlarınız olacak. Bereketli günler. E, eğer e, aileye bir çocuk, çocuğunuz yoksa, evliyseniz bir çocuk gelebilir. Ya da e, çocuklarınızı evlendirebilirsiniz evliyseniz. E, ya da çok güzel günler, bolluk, bereketli günler önünüzde diyorum. Evet, bakın seviniyorsunuz. Joker kartı, ayaklarınız yerden kesiliyor. Kendinize olan güveninizi kazanıyorsunuz, güç kazanıyorsunuz. Yepyeni bir başlangıç var önünüzde. Joker kartı.
Ve e, kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim. Belki de ben her şeyi çözebilirim. Borçlarım var ama ödeyeceğim. E, bunun da üstesinden gelebilirim diyorsunuz. O e, kazanacağınız güç size bu güveni getirecek. E, yani her türlü imkan var elimde. E, ben donanımlı bir insanım. Bunu yaparım diyorsunuz. E, ki güveniniz sonsuz. E, kafanızda e, tartışmalar var dedim, ikilemler var. Çekip gitmek istiyorsunuz. Olduğunuz yerden memnun değilsiniz. Yer değişikliği gerekiyor belki de. Ama bu değişikliği nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Burada kupaların sekizlisi var. Ee, gerçekten bir yola çıkış var hayatınızda. Bir taşınma düşünüyorsunuz belki de. İş değişikliği, ev değişikliği, yer değişikliği. Ee, bu söz konusu, gideceksiniz diyorum. Evet, kutlamanız var, huzursuzsunuz, kılıçların dokuzlusu, uykusuz geceler niyetinizle ilgili. Ama kutlamanız var, çok sevineceksiniz. Her neyse çözülecek. Ee, büyük bir değişim var hayatınızda. Ee, ölüm kartı çıkmış. Umarım e, ölüme çıkmaz. Ee, yeni bir doğuş, yeni bir başlangıç söz konusu hayatınızda. Bir dönemi tamamlıyorsunuz. Yeni bir dönem çıkıyor önünüze. Ee, yeni bir dönem açılacak. Eskiyi gömüyorsunuz. Ee, yepyeni bir dönem var. Çünkü orada kutlama var. İyi şeyler olacak diyorum. Paranız yetmiyor. Tılsımların onlusu, e, yedilisi e, biriktirmişsiniz belki. Bir şeyler ağır gidiyor, olmuyor, tamamlanmıyor diyorsunuz. Param yetmiyor. Ama e, sürpriz bir gelişme olacak hayatınızda. Tılsımların yedilisinde evet. E, değnek kralı e, ya böyle bir insan karşınıza çıkacak ya da siz bu enerjiye bürüneceksiniz. Çünkü orada kılıç kraliçesi daha e, soğuk, daha e, mantık çalıştırıyorken canlanacaksınız, kendinize geleceksiniz. Belki işinizin başına geçeceksiniz, bir kariyer sahibi olacaksınız diyorum, soğuk baksanız bile. Evet, bir e, hareket var, e, değnek ası, ani bir e, hareket, ani bir fırsat çıkacak karşınıza. E, dualarınız var olması için. Dua ediyorsunuz ve dualarınız duyuluyor. E, Kesinlikle olacak diyorum. Aniden gerçekleşen bir olayla. Evet, e, hiç ummadığınız bir kapı açılıyor ve taşınmak istiyorsanız mutlaka taşınacaksınız diyorum. Bakın, tılsımların ası, müjdeli haberler yolda. E, çünkü değnek ası, tılsım ası, aslar, e, büyük bir değişim var, kutlamalar var. Ee, önünüzde güzel olaylar var. O kapı açıldıktan sonra istediğiniz taşınma gerçekleşecek. Yani niyetinizle ilgili iş değişikliği, e, ilişki, e, kariyer, sağlık, e, mutlaka bir selamet kapısı var. Bakın değişiyorsunuz, uyanış var, diriliş var, bir mahkeme kartı. E, hayatınız değişecek, yepyeni başlangıçlar, çünkü İmparatoriçe kartı çıktı. Bundan sonraki hayatınız bolluk bereket içinde geçecek diyorum teraziler. Yani Nisan ayı içinde büyük gelişmeler var. Evet, bakalım melek, büyülü melek tarot kartlarımız bize ne söyleyecek? Evet, adalet kartı, e, bu bir yandan da sizin kartınızdır. E, terazi kartı. E, terazi burçlarının kartıdır. E, adalet kartı. Eğer adaletle ilgili bir işiniz varsa kesinlikle, kesinlikle lehinize sonuçlanacak ve kendinize olan güveniniz artacak. Adalet ve eşitlik mücadelesi verdiğiniz bir şeyi kazanacaksınız. Lehinize verilen kararlar, vazgeçmeyin diyor. Çünkü güçleniyorsunuz. Kendinizi çok daha güçlü hissedeceksiniz. Evet, emniyette olacaksınız. Niyetinizle ilgili ödeyemediğiniz borçlarınız, e, ters giden ilişkiniz e, ya da e, ne sorununuz varsa kesinlikle emniyetle sonuçlanacak. Rafael onlusu, yani kupaların onlusu. Bekarsanız evleniyorsunuz. E, İşse kendinizi, kariyerse, sağlıksa kendinizi emniyete alacaksınız. Belki ailenizle, ailenizle bir sorununuz varsa çok güzel e, uyumlu ilişkiler var diyor. Hayatınız aşk ve iyilikle doluyor. Aile üyeleriyle uyumlu ilişkiler, mutlu son.
Evet, kader çarkınız artık olumluya dönmeye başlamış. Daha önce yaşadığınız bütün olumsuzluklar bitiyor. Yeni dönem başlıyor, kaderinizde tamamlanma var. Yeni başlangıçlar, gecikmelerin sona ermesi, mutluluk getirecek bir yön değişimi var hayatınızda. Bakın, kesinlikle e, mutluluk getirecek bir yön değişimi, çünkü yola çıkıyorsunuz, bir çıkışınız var. Belki bilinç olarak, belki e, gerçekten e, yer değişimi olarak bir yola çıkış var. Evet, şimdiye kadar her şey ağır gitmiş. O yüzden çok huzursuzluk yaşamışsınız. E, belki kayıplar yaşadınız, sevdiklerinizi kaybettiniz. Ama diyor ki daha iyi bir yol var. Düşünmek ve durumun iç yüzünü kavramak için ara verin. Farklı olmayı göze alın diyor. Bir şeyler ters gitmiş olabilir, e, askıda kalmış olabilir ama artık hepsinin değişme zamanı gelmiş diyorum ki değişim var, hem de köklü bir değişim. Ee, ölüm kartı çıkmıştı. Sıfırdan bir başlangıç yapıyorsunuz. Ee, kutlamanız var. Emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Değneklerin dörtlüsü. Ee, bekarsanız kesinlikle evleniyorsunuz. Ee, işiniz yoksa mutlaka bir iş sahibi oluyorsunuz. Hem de çok iyi gelir kazanacağınız bir işiniz. Sağlıksa sağlığınız tamamen değişiyor. Kutlamaya değer bir olay, e, kupaların üçlüsü, bir arkadaş topluluğu, ilişkiler veya çocuklarla ilgili mutlu haberler diyor. E, beklenmedik para gelebilir. Bakın paranız az, e, yardım bekliyorsunuz, paranız yok, e, para geliyor. E, bir yardım, e, burada kupaların altılısı, maddi ihtiyaçlarınız sihirli ve beklenmedik bir şekilde karşılanması, iyilik görmek, minnettar bir kalple vermek veya almak. İyilik yapıyorsanız demek ki iyiliklerinizin de karşılığını alacaksınız müjdeli bir haberle, müjdeli bir şekilde. Evet, kendinizi toparlayacaksınız dedim, enerjiniz yükseliyor. Ee, inanç sıçraması var. Gerçekten enerjiniz yükselecek. Kendinize inanın, yüreğinizin sesini dinleyin, size keyif veren şeyler yapın diyor. İnanç sıçraması, baş melek Metatron. Yani sıfırdan başlama, Joker kartı. Dualarınız var, e, ani bir eylem var burada söz konusu olan değnek ası ve ard arda gelen hızlı haberler. Gabriel sekizlisi şimdiye kadar ağır gitmiş her şey ama artık e, hızlanıyor. Hareketlilik, olayların aniden ve hızla sonuç vermesi, önemli konuşmalar ard arda e, gerçekleştirilecek telefon görüşmeleri var.
E, kalbiniz çok kırılmış, üzülmüşsünüz. Belki şu an ruh haliniz böyle. E, Mikail üçlüsü, belki bir kayıp e, yaşadınız benim gibi. E, çok üzülüyorsunuz. E, ama diyor ki geçmişi bırakın. Geçmişte yaşadığınız bir üzüntü. Bu durum sizi geliştirecek. Zaman bütün e, yaraları sarar. Evet, zamanla her şey değişecek. Çünkü biz e, selamet kapınız açılıyor ve taşınmak istiyorsanız kesinlikle taşınacaksınız. Evet, canlanıyorsunuz. E, ateş enerjisi, Gabriel yaveri. Daha enerjik, daha cesur, daha iyimser olacaksınız. Arzularınızın peşinden gidin. Her tür meydan okumaya hazırsınız. Heyecan ve macera fırsatı diyor. Evet, zaten orada diriliş kartı vardı. Bunu onu teyit etti. Evet, bakalım kehanet kartımız ne diyor? Hareket, artık hareket zamanı gelmiş. Ee, hareket edeceksiniz. Ee, bu nehrin aktığı gibi siz de artık akacaksınız. <clears throat> Ve e, varmanız gereken yere varacaksınız diyorum. <clears throat> Evet, e, dolunay kartı çıktı. Bir tamamlanma yaşayacaksınız hayatınızda. Kesinlikle niyetiniz her neyse tamamlanma olacak diyorum. Bakalım enerji kartımız ne diyecek? Düşünen kadın diyor. Ee, ya siz birini düşünüyorsunuz ya da biri sizi düşünüyor ya da sorunlarınızla ilgili çok düşünüyorsunuz diyor. Ee, bu ara düşünceli hareket etmek istiyorsunuz ya da sorunlarınızı çok çözmek için uğraşıyorsunuz. Böyle bir enerji var. Ama diyorum ki her hepsi çözülecek, endişe etmeyin. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, hep de olun. Kendinize çok, gerçekten çok iyi bakın.
Sağlığınıza dikkat edin. Ee, şakası yok hiçbir şeyin. Ee, çok değerlisiniz. Ee, kanalıma da abone olup olmayı unutmazsanız kanalımıza çok e, memnun olurum. Ee, gönderi butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Ee, benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Ee, benim kanalıma da abone olursanız sevinirim. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Ee, özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, hem kanalımın hem e, Instagram sayfamın linkini e, videoların altına bırakıyorum. Açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Evet, e, yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Sağlığınıza gerçekten çok çok ama çok dikkat edin. Ee, çevrenizdeki insanları da uyarın. Ee, kimse sevdiklerini kaybetmesin. Çok zor, çok zor. Evet, e, bir dahaki videolarda buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.